Borsa yatırımında sektörlerin önemi. Borsa yatırımında sektörlerin önemi nedir? Son yıllarda çok büyük kar getiren hisselere hiç dikkat ettiniz mi? Borsaya yatırım yaparken yükselişte olan sektörleri incelemenin önemini en çok kar getiren hisselere bakınca bir kez daha anlıyoruz. Hisse yatırımı yaparken göz önünde bulundurulması gereken birçok unsur var, genelde bu unsurlar içerisine sektörleri dahil edilmez ama etmek gerekmektedir. Çünkü yükselişte olan sektörler hem kısa vadede hem de uzun vadede çok para kazandırabilir. Ülkemizde son yıllarda hangi sektörler en çok gelişme gösterdi? İnşaat, otomotiv, bilişim, enerji, bu sektörlerde çok büyük bir gelişim var. Peki borsaya baktığımızda en çok kazanç getiren hisseler hangileri? En çok göze çarpan çimento hisseleri, otomotiv hisseleri ve madencilik, yenilenebilir enerji ve benzeri hisseler. Bu hisselerin ortak yanı şu, gelişen sektörlerin hisseleri olmaları. Bir çimento hissesi, Nibaş Beton, 3 yılda yaklaşık 14 kat kar ettirmiş, bu da demek oluyor ki eğer o hisseye 3 yıl önce 3000 TL yatırmış olsaydınız, şimdi 42.000 TL'niz olacaktı, 10.000 TL yatırmış olsaydınız 140.000 TL'niz olacaktı. Bahsedilen kar gerçekten çok büyük, şu anda ülkemize en çok para kazandıran sektörlerden birisi inşaat sektörü, bu yüzden de inşaat sektörünü devlet çok destekliyor, işte bu sebepten dolayı inşaat ile ilgili hisselere yatırım yapmak mantıklı, ama bu söylediklerimizi bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Gelişmekte olan diğer bir sektör olan otomotiv hisselerine bakalım. Örneğin Ford Otosan 2010 yılında 9.20 olan hisse değeri, günümüz itibariyle, 11 Temmuz 2020, 73,00, yani hemen hemen 8 katı. Bu da demek oluyor ki, eğer siz 2010 yılında bu hisseye 10.000 lira yatırmış olsaydınız şu anda elinizdeki para 80.000 lira olacaktı. Hiçbir şey yapmadan 10 yılda 70.000 lira kar etmiş olacaktınız. Bu örnekte gelişmekte olan sektörlerin uzun vadede ne kadar çok kazanç getirdiğini açıklamaya çalıştık. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler, mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi, beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. İçeriğin devamı için video açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Bu video finansif.com ekibi tarafından hazırlanmıştır. Tüm finans haberlerini web sitemizden takip edebilirsiniz.